Bir tercih yapmadan önce rüya görmek için istihara uykusuna yatmak diye bir şey var mı? İstihareden söz ediyor.
Efendim şunu ben size söyleyeyim. Çünkü zamanımız çok dar.
Evet, iki üç dakikalık bir zamanımız var.
Peygamberin istiharesi peygambere layık bir şekilde olur. Değil mi? Peygambere ne diyeyim, yakışır bir şekilde olur. Evet. Evliyanın ki evliyaya yakışır bir şekilde, günahkarın ki bir günahkara yakışır bir şekilde. Bir insan hayatında hiç dua etmiyor. Hiç Allah ile ilişkisi bağısı yok. Şimdi bir şey ben istihareye yatayım da Allah bana bir şeyler bildirir. Yanlış bir düşünce.
Evet.
Tamam mı? İstiha, ikincisi istihareden yanlış, onu istihbare var ya, istihbarat örgütü.
İstihbarat, evet.
İstihbarat var ya böyle.
Bilgilenmek.
Ha, bilgilenmek, haber almak. Şimdi Kur'an'ın, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullandığı kelime istiharedir. Hayır istemek, hayır dilemek, haber dilemek değil.
Evet.
Biz onu haber dilemek manasına aldık. Genelde halk arasında efendim ben istihareye yatacağım, mutlaka bir rüya göreceğim.
Evet.
Ya bu, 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 bu illa da öyle bir şey. Olur, rüya da olabilir ama istihare neticesinde eğer bir engel çıkmıyorsa, bu fiziksel manada bir engel olabilir, gerçekten de bir engel olabilir, benim yapacağım işe dair bir engel çıktı veya benim kalbimde bir sıkıntı var. Eğer o zaman demek ki eğer fiziksel manada bir engel varsa, gerçekten bir engel ortaya çıktıysa o dua neticesinde veya benim kalbimde bir sıkıntı varsa demek ki o hayırlı değil bu iş.
O işten uzak dur.
Tamam. Ama eğer öyle bir durum değilse demek ki genelde o tamam uygundur.
Evet.
Ee, ama önceden eğer birisi bu iş olsun da ben istihareye yatayım diye önceden içinde bir istek varsa o doğru değil, çünkü isteği insan istekliyse ona şeytan karışır.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ama önemli istihare demek hayır dilemek Allah'tan.
Evet. Efendim.